La ilaheyi bile anlatsak neden hayır demeleri gerektiğini onları ikna ederiz arkadaşlar. Çünkü ne diyor orada La ilahe illallah'ta? Hayır ile başlıyor. La Arapça hayır demek biliyorsunuz. Neye hayır? Yaratan tek yaratıcı vardır. O tek ilahtır. O tek ilahtan başka kim ki teklik iddia ediyor, ilahlık iddia etmektedir. Allah'tan başka ilahlık, teklik iddia edenlerin tümüne hayır demektir la ilahe illallah. Bunu böyle anlatabiliriz.
Düşünsenize ya. Düşünsenize yani biliyorsunuz daha evvelde CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu bu referanduma gidecek olan paket İslam inancına aykırıdır diyordu. Şimdi peşinden HDP İslam inancına aykırıdır diyor. Nerede? İnancımıza göre evet demek Allah'ı inkar etmektir diyor. Evet demek Allah'ı inkar etmek demektir. Yani desen ki dini siyasete alet ediyorlar. Hani biliyorsunuz kurulduğu günden beri AK Parti'ye yapılan suçlama bu değil mi? Dini siyasete alet ediyorlar. Ben daha bir tane AK Partili siyasetçinin ağzından, bir tane Cumhurbaşkanı'nın, Başbakan'ın, parti yöneticilerinin ağzından böyle oy verin, işte bu işte dinimizle, inancımızla, kitabımızla, şunla bununla falan böyle bir şey ben daha duymadım. Ama maşallah CHP Genel Başkanı bu düzenleme İslam'a aykırıdır da dedi. HDP, PKK'nın siyasi kanadı HDP de çıktı. İnancımıza göre evet demek Allah'ı inkar etmektir dedi. Bu adamlar bu haldeler ya. Bu haldeler ya. Şu hale bakın ya. PKK'nın siyasi kanadı HDP'nin dediği lafa bakın, ettiği lafa bakın ya. Evet demek Allah'ı inkar etmek demektir. Bunu utanmadan, yüzleri kızarmadan söyleyebiliyorlar. Çıkıyorlar kamuoyunun karşısına ve böyle siyaset yapıyorlar ya. Ya bu yapılan şeyin bir izahı yok arkadaşım. Yok yani.